Dijital çağdayız ve sahtekarlık artık eski yöntemlerle yapılmıyor. Bugün dolandırıcılar, yapay zekayı kullanarak tarihin en inandırıcı tuzaklarını kuruyor. Artık sadece bir telefon numarası yeterli. Yapay zeka, bir kişinin sesini sadece 3 saniyede kopyalayabiliyor. Sonra "Anne, acil para lazım" diye bir arama geliyor. Ses, ton, nefes, hepsi gerçek gibi. Başka bir yöntem, yapay zeka ile oluşturulmuş deepfake videolar. Dolandırıcılar, ünlülerin ya da yöneticilerin yüzlerini kopyalayıp insanları sahte yatırım linklerine yönlendiriyor. Videodaki kişi gerçek değil ama ikna gücü profesyonel ve en tehlikelisi, yapay zeka destekli otomatik dolandırıcılık sistemleri. Bu sistemler yüz binlerce kişiye aynı anda mesaj atıyor, cevap verenlere göre kendini uyarlıyor, sana özel yazıyor, seni tanıyormuş gibi davranıyor. Seni çözümleyen bir algoritmayla karşı karşıyasın. Bazıları, insanların sosyal medya hesaplarını tarayıp kişiye özel senaryolar yazıyor. Kimi zaman sevgilin, kimi zaman bankan, kimi zaman en yakın arkadaşın gibi konuşuyor. Tek bir tıkla tüm bilgilerine ulaşabiliyorlar. Bugün dolandırıcıların en büyük gücü zekaları değil, kullandıkları yapay zeka. Peki kendimizi nasıl koruyacağız? 1. Acil para isteyen aramalara doğrulama yapmadan inanma. 2. Bu video gerçek mi diye her gördüğüne güvenme. 3. Kişisel bilgilerini paylaşırken iki kere düşün. 4. Banka, kargo veya devlet mesajı gibi görünen linklere asla direkt tıklama. Yeni çağın dolandırıları insana benziyor. Ama aslında bir algoritma. Ve unutma, en büyük savunma bilinç. Yapay zeka gelişiyor. Ama farkında olan insanlar her zaman bir adım önde.